Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle simetri öteleme ve yansıma sorularını çözeceğiz. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçe kadar ama iki bin yirmi birden sonra hiç sorulmamış. iki bin yirmi birde de sorulmamış. iki bin on dokuz ve iki bin yirmide gelmiş sadece. Bakalım neler sormuş. Ee, her yıl birer tane olmak üzere toplamda iki sorumuz var. Ee, herhangi bir eşkenar üçgenin köşeleri ve orta noktaları A, B, C, D, E, F harfleriyle rastgele işaretlenmek üzere C D doğru parçasının A B doğrusuna göre yansıması E F, B D doğru parçasının B C doğrusuna göre yansıması B E'dir. Buna göre bir köşesi A olmak üzere diğer iki köşesi nedir diye soruyor. Eşkenar üçgen dediği için biz ilk önce bir eşkenar üçgenimizi çizelim. Yani üçgen alalım. Hatta şöyle yapalım. Direkt doğrulardan oluşturalım ki şunu silelim. Doğru parçalarından oluşturalım direkt. Daha kolay olacak. Evet. Alalım bir tane doğru. Şöyle bir doğru parçamız olsun. Diğer doğru parçamız şu şekilde olsun. Diğeri de şu şekilde olsun. Evet. Diğer e, şimdi noktaları da yerleştirelim madem. Şurada noktalarımız var, köşelerimiz. Bir de orta noktadan geçecek şekilde doğru parçalarımızı çizmiş olalım. Başka bir renkle çizelim ki soruyu daha rahat kavrayalım. Şuradan bir tane doğrumuz geçiyormuş. Diğer doğrumuz burada geçiyor. Bir sonraki o da şuradan geçiyor. Evet, o zaman orta noktalarımızı da işaretlemiş olalım. Şurası orta noktamızmış. Bunlar orta noktalar. Evet, ne kaldı? Bir de bu noktalar da birbiriyle doğrular oluşturacak. Onu da yeşille yapalım o zaman. Şöyle bir doğru parçamız var. Şöyle bir doğru parçası ve şöyle bir doğru parçası. Şimdi soruya gelelim. İlk cümleye bakalım. C D doğru parçasının, C D doğru parçamız olsun. Şöyle bir doğru parçamız olsun. Diyor ki A B doğrusuna göre yansıması, A B'ye göre yansıması. A B de şöyle olmuş olsun. A B'ye göre yansıması. Neymiş? E F'ymiş. Şunu E F'yi çizelim. E F böyle bir şey olacaktır. Bu temsili tabii. Soruyu anlamak için yaptığımız bir temsili çizim. Şimdi burada bakıyorum üç tane doğru parçam var. E, harflerini de verelim. E şurası C D idi. Kendi, kendi içinde harfleri değiştirebiliyoruz. C ile D yer değiştirebilir. Burası A B. Diğeri de E F idi. E F. Şimdi bakıyorum. Ne yapabiliriz burada? Buralar bizim noktalarımız değil mi? Bunlar noktalarımız.
Artık nereye denk geldiğini bilmiyoruz. Temsil ediyorum. E bakıyorum bu üç tane doğru bir noktada kesişiyor. Ve bize verdiği noktalar dışında bir yerde kesişiyor. Yani A'nın üzerinde değil, F'nin üzerinde değil. Yani bize verilen altı nokta dışında bir yerde olacak. Bakıyorum burada çizdiğimiz şekilde nerede oluşuyor bu şekil? Tam şurası değil mi? üç tane mavi doğrunun kesiştiği yer değil mi? Demek ki bu üç doğru birbirine göre yansımış. E peki hangisine A B diyeceğim? Hangisine C D? Hangisine F E diyeceğim? Arkadaşlar buradaki açılar e, eşkenar üçgen olduğu için bunların hepsi birbirine eşit. Dolayısıyla istediğinize A B, istediğinize C D, istediğinize E F diyebiliriz. Burada herhangi bir sakınca yok. E, A'nın köşede olduğunu bildiğim için bir tane köşeye A diyeceğim. Buraya A dediğim için artık B buraya sabitlenmiş oldu. B'nin yeri sabit. E, C D'yi seçeceğim. İstediğimi seçebilirim. Bu da olabilir, diğeri de olabilir. Burası C olsun. Burası da D olsun. E, C D doğrusunu seçtim ama C ile D noktaları kendi arasında yer değiştirebilir. O zaman buraya da ne kaldı? F E doğrusu değil mi? Evet. Burada da E ile F kendi arasında yer değiştirebilir. Peki ilk cümleyi hallettik. Şimdi iki cümle, ikinci cümleyi buradaki yerleştirdiğimiz harflere göre inceleyeceğiz. Eğer ki sıkıntılı bir yer çıkarsa E ile F'nin yerini değiştirebiliriz ya da C ile D'nin yerini değiştirebiliriz. Ona göre şekil alacaktır soru. Bakıyorum. B D doğru parçasının B D doğru parçası. Şuradaki doğru parçası. Şöyle rengimizi değiştirelim. Şuradaki B D doğru parçası B C'ye göre yansıtacakmışız. B C burası. B C'ye göre yansıtırsak ne olur? Bakalım. B D buraya altmış dereceyle gelmemiş mi? Sonra altmış dereceyle gelen bir doğru parçası altmış derece ile geri dönmesi gerekiyor. B E olma ihtimali var. Bakıyorum burası altmış ise evet. E burası altmış. O zaman ne yapacaktır? Gerçekten de B E olacaktır. O ne demiş? B E. Eğer ki B F deseydi ne olacaktı? Buradaki E'yi silip buraya F yazacaktık. E'yi buraya almış olacaktık. Çok da bir şey değişmiş olmayacaktı. Evet. Dolayısıyla ne oldu? Ee, buradaki şeklim doğru olmuş oldu. O zaman bana ne demiş? Bir köşesi A olmak üzere diğer iki köşesi nedir? E diğer iki köşesi ne olacak? D bir de F. O zaman cevabım F ile D olacak. Sınavda bize neyi sormuştu? Orta noktaları. Onlar da ne? Yazalım. B, C ve E olacak. Evet. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki iki bin yirmide bakalım. Simetri ile alakalı soru sormuş. Bakalım bize ne sormuş. Bir yere almamıza gerek yok. Burada çözebiliriz.
Dik koordinat düzleminde Px eşittir ax üzeri dört eksi dört x küp artı bx kare eksi on altı x eksi üç fonksiyonu. Fonksiyon grafiği x eşittir bire göre simetriktir. Buna göre a artı b kaçtır? X bire göre simetrikmiş. Peki bire göre simetrikse rastgele bir şey alalım. Mesela parabol olabilir. Tabii dördüncü derecede parabol, parabol olmaz ama e, bize simetrik, simetriyi temsil edecek en güzel fonksiyonumuz parabol olabilir. Şimdi bire göre bire göre simetri ise o zaman bir ne yapacak? Buradan geri dönecek değil mi? Sonra burası ne olacak? Türevi sıfır olacak değil mi? Bir türevine bakalım o zaman. dört a x küp eksi on iki x kare artı iki b eksi on altı. sıfır mı olacak? X'e bir verdiğim zaman bir verelim. dört a eksi on iki artı iki b eksi on altı eşittir sıfır. Burası ne yaptı? yirmi sekiz mi? Karşıya attım. Eksi yirmi sekizden yirmi sekiz oldu. Bu da dört a artı iki b. Her tarafı ikiye bölersem ne gelecektir? iki a artı b eşittir on dört. Peki buradan eşit uzaklıkta aldığım herhangi iki nokta aynı yerde kesmek zorunda değil mi? iki mi alabilirim? En basitinden sıfırla ne olacaktır? Şurayı sıfır yazalım. Bu tarafa yazalım. sıfırla iki olacak değil mi? İkisinin de bir uzaklığı bir kadar. Onun için f sıfır eşittir f iki olması lazım. Yazalım. sıfır yazarsam eksi üç. iki yazarsam ne yapacaktır? on altı a on altı a artı iki yazdım. Ee, eksi sekiz şey artı sekiz çarpı eksi dörtten eksi otuz iki eksi otuz iki artı dört b. İşte niye eksi dedik? Evet, oradaki eksiden dolayı. Ee, eksi otuz iki eksi üç. Bunlar eşitmiş. Peki bunlar gitti. Ee, sonra ne yaparız? Bakalım. on altı artı dört b var. on altı a artı dört b neye eşitmiş? Bir hata yapmadık değil mi? Evet. Bu ikisini karşıya atarsak ne olacaktır? altmış dört yaptı. Peki her tarafı dörde bölersem dört a artı b eşittir. dörde böldüm. on altı. Evet. Alt alta yazalım.
dört A artı B eşittir on altı. Bakıyorum. B buradan iki artmış. iki A kadar artmış. Burada ne kadar artmış? iki. O zaman iki A eşittir ikiden A eşittir bir. A bir ise yerine yazalım. iki A artı B eşittir on dört. Buraya bir yazdım. iki yaptı. Karşıya attım. on iki eşittir B geldi. Bana A artı B'yi sormuştu. Bu da on iki artı birden A artı B eşittir on üç getir. Evet. Soru bu şekildeydi. iki bin yirmiyi de çözdüğümüze göre başka kalmamış oldu. Ee, orada da A'yı buraya vermişti. B'yi buraya gelmişti. Burası eksi on altı geliyordu. Burası da e, eksi dört geliyordu. Toplamda eksi yirmi olacaktı. Aynı bu şekilde çözebilirsiniz. Evet, türevi kullanmak istemiyorsanız buradan bir nokta daha alabilirsiniz. Kaça kaç? üçe eksi bir, dörde eksi iki, bu şekilde istediğiniz kadar alabilirsiniz. Evet, bu soru bu şekildeydi. O zaman simetri, yansıma ve öteleme konusunu bu şekilde bitirmiş olalım. Herkese iyi çalışmalar.